Evet, merhaba. Ee, bilgisayarın sesi niye yok abi? Şimdi geldi. Onun sesi alıyor mu acaba? Tek edelim. Biraz alıyor. Böyle iyidir diye düşünüyorum.
<laughs> Hmm.
Evet, tekrardan geldim. Nine. Evet sevgili seyirciler. Tekrardan geldik. Dinlendim biraz. Takıldım. YouTube dinlendim derken yani. YouTube'da takıldım. Yatmadım yani. İşte iki YouTube'da takıldım falan. Geldim. Geldim aga canlarım. Oyun sesi mi kısık? Komple o kadar kısık mı ya? Hmm. Hı. İşte iki takıldım sosyal medyadan, YouTube'dan. Video izledim falan. Sonra devam ettim. Geldim işte. Sonra. Hmm. İşte ben yayın dondurduktan sonra bayağı bir kişi gelmiş. Yan hesapla yazdım onlara. Selam verdim. Selam demiş. Aleykümselam dedik. Ben yayın dondurdum. Bayağı bir kişi gelmiş hani yayına. Baktım. Öyle. Gerçi ben buraya niye giriyorum ki? Birinci adaya girelim ya. Birinci adada takılmak da güzel oluyor. İkinci adada da yapacak bir şey yok. Hop. Oba ne yanlayan be. Bu arada elimde iki tane video var, daha atmadım. Atacağım.
Oraya bir dokunsaydım patlardım. Yine bu araba gidiyor. Diğer ara-, diğer arabalar hiç gitmiyordu arkadaşlar. Bu araba gidiyor yine. Hadi lan yüz altmış sekizi geç. Yok. Sabit gidiyor, yok. Bu arada şey videosu çok izlenmiş. Onun videosunu yarın çekelim. Ya da gece çekeyim ben. Akşam. Gece yani. iki üç gibi. Yayını bitirince işte. Şey, e, G T A yeni çıkan şu modlu var ya. G T A altı grafikleri. Lan bayağı izlenmiş ya. Yani, yani şöyle diyeyim, neredeyse üç yüz daha izlense bin olacakmış. Neredeyse bine yaklaşmış yani. Hani o videonun o kadar izlenecek gerçekten aklıma gelmezdi. G T A beş çekiyorum o kadar izlenmiyor yani. Bir de onun yenisini çekelim. Elimde şu an iki tane video var. Bir daha çekeceğim. üç video olmuş olacak. Her gün bir de, her gün bir tane video atarım artık. üç günde bitiyor zaten. üç video günlük atsam. Yani şaşırtıcı. Harbi şaşırtıcı yani. E otuz altıyı sevenlere özel bir video çekeceğim ben tabi. Çünkü E otuz altıyı sevenler var. E otuz altı B M W. Oba. Çünkü içerik lazım bize arkadaşlar. Ne kadar çok video atarsak o kadar çok videolarımız izlenir. Para için yapmıyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Sonra yanlış anlayanlar olursa falan. Para için yapmıyorum. Yanlış anlamayın yani. Hobi için yapıyorum. Hobi. Eğlence amaçlı. Zaten YouTube'a bir hedefimle başladım. Biliyorsunuzdur. Bilmiyorum biliyor musun ama benim YouTube'da en çok başlamamın nedeni, amacı, YouTube'a başlamamın amacı ve nedeni ünlü olmak abi. Yani ünlü ol, tanınmak yani. Anlayacağınız. Başardık çok şükür onu da. Tanınmaya başladık yani. İnceden böyle ufaktan bir. Bayağı sonradan ufaktan bir tanındık falan. Sonra daha çok tanınmaya başladık işte. Daha çok tanınmaya başladık. Çünkü videolarımız izlendi.
Gerçekten de yani YouTube'a başlamam bir amacım vardı. Ama para kazanmak değildi amacım. Amacım ünlü olmaktı. Sadece tanınmak. Para da değil. Para da değil. Sadece ünlü olmak. Amacıyla başladık ve başardık çok şükür. Yani gerçekten de tanınıyoruz yani şimdi. Yalan yok. Yani ben tek amacım oydu sadece. Para için falan başlamadım yani. Ya kazanmak isterim tabii. Yüksek bir para kazanmak isterim. Ama amacım para kazanmak değil. Amacım fenomen olmak, ünlü olmak. Tanınmaya da başladık zaten. Onun dışında başka bir amacım olmadı yani. Aa, ben dün şey çekeceğim, şey çekeyim dediydim. Bugün çekeyim bir daha. Trafik modu, kurallara uymak. Yarın da işte bugün iki video çekeceğim gece. Yarın da soru cevap videosu gelecek işte. En son bir yıl önce çekmişim. Dedim bir daha çekeyim. Artık kanalın şeyi oldu. İzlenen içerikleri, önerilen içerik oldu artık. Yani kanalı önerilen içerik, yani tutulan içerik. İzleniyor çünkü. Yani hesaba gideyim de. Ne? Taba bassana bir ya. Evet bastım kanka. Ne oldu yani? Gel sen de bu sunucu oynayalım isterseniz. Discord varsa gelin ekleyin. Konuşalım, oynayalım. Gece iki video çekeceğim. Bir kurallara uyma. Bir de şu G T A altı grafikleri ya G T A San Andreas.
Ne oldu kanka? Taba bastım hani. Oo, bir dakika. Hı, geldim. Yani elimde dört video olacak. O zaman dört günde, dört gün sonra videolar bitecek. Günlük bire bire, günlük bir tane video atacağım. dört günde bitiyor yani. <laughs> iki saati tamamlayalım. Yayınımızı bitirelim. Ya da ara verelim. Çünkü iki video daha çekmem lazım. Saat on iki buçuk. Yayın dondurmayalım ya. Bitirmeyelim ya. Donduralım. Yine açarız. Devam edelim. İki videoyu çekeyim de. Sonra yayında takılırız. Uy uy uy. Neler oluyor? Videoda yapmak istediğimi yapamıyorum. Yayında yapıyorum. Ak be. Oraya ak be. <laughs> Oraya da vurmayaydık. Çok iyiydi be. Bakın şimdi el freni çekeceğim. Oo. Böyle. G T A'da el freni böyle çekiliyor yani. Bana niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Yani arkadaşlar bende mi suç var, onda mı suç var? Ben bende mi suç var, onda mı? Hadi oradan deli, deli diyorsun deli. Like'lara abanır mıyız beyler, canlar, dostlar? yüz altmış sekiz rekor bu arabada. En çok hızlı sürdüğüm araba buydu. Yani istesem yapamam abi. Gerçekten böyle yeteneğimiz de vardır yani. Gerçekten istesem yapamam yani. Öyle diyeyim. Öyle diyeyim, siz anlayın. İstesem yapamam yani. İstesem yapamam, isteme, istemediğim zaman da yaparım. Hep böyle yani.
G T A beş yayın akar mı acaba ya? G T A beş yayını mı yapsak ya? San Andreas bitirip. Bilemedim şimdi ya. Hep aynı hız gitti. Bu da yüz altmış sekiz geçmiyor ki. Tamam yüz altmış sekiz yapıyor ama geçmiyor ya. Sabit yüz altmış sekiz, başka arabaya geçelim ya. Doblo. <laughs> Garip bir arabadır kendisi. Kendisi yani çok çok garip bir arabadır kendisi. Kendisi o kadar garip araba. Şuna baksana. Oo. Ben yokuş aşağı yapıyorum, gidiyorum, yine yapmıyor, yine yap. Hadi lan. Puh sana. O kadar yokuş aşağıyım ya. O kadar yokuş aşağı gidiyorum. Bari yüz yetmiş yapaydın yani. Utan be araba, utan. Yokuş aşağı bir de yani. Nasıl bir arabaysa.
Sunucunun adı Bay Başkentli. Soran olursa yayını tekrardan izleyen oluyor yani. Bu yayını bitiyor ama bir daha izleyebiliyorsunuz bu yayını. Tekrardan video gibi. Bitirdikten sonra yine izleyebiliyorsunuz yayını. Kaldırmıyorum yani ben. Herkes tekrardan izleyebilecek yani. Şimdi bu yayını ben bitirince bir daha izleyebileceksiniz hemen. Video gibi izleyebilirsiniz. O yüzden soranlar olursa oluyor çünkü. Ee, Bay Başkentli. Gelin oynayalım. Ses var, görüntü yok öyle. Yani ses var, gidiş yok. Pardon. Görüntü var yani. Arabayı güzel duruyor. Abi şaka gibi gitmiyor ya. Bunlar da gitmiyor. Bunlar da bilmeye gerek yok C G I. Mercedes bir de bu. Bisiklete binsem daha hızlı gider. <laughs> Passat değil mi ama? Gitmiyor abi. Abi şaka mısın? Ciddi misin? Yani biraz gidiyor ama. Gitse de yüz ellide kalıyor. Diğer arabalar yüz altmış sekiz yapıyordu. Yok. Sabit gidince hiç gitmiyor ki. Oha oyun ne oldu lan oyun? Oyun niye bu kadar dondu? Koysam daha hızlıyım ha. Neyse arkadaşlar bu oyun bug'a girdi, çok dondu. Bir donduralım yayını. Ben video çekeceğim. Siz yazarsanız cevap veririm. Kanala abone olmayı katın arkadaşlar. Rica ediyorum. Yayını donduralım. Devam edeceğiz. Video çekin be. Oğlum ben yayın nasıl lan? Ya arkadaşlar ya ben de konuştum sanıyorum ya. İki saat konuştum sanıyorum. Şaka gibi yayın açmamışım bile ya.
Vay amına. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atın arkadaşlar. üç saatimizi tamamladık. Sabahtan beri boş boş konuşuyorum arkadaşlar. Boş boş konuşuyormuşum. Yayındayım sanıyorum. Yayında değilmişim, açmamışım bile. Sabahtan beri arabayla geziyorum, boş boş geziyorum. üç, e, üç saat olunca kapatacağım dedim. Yayın açıldı üç saat olmuş. Kapatacaktım, ondan sonra fark ettim. Ya aga vallahi hep böyle, nasıl böyle oldu ya? Neyse, olur böyle hatalar ya. <laughs> Hani hiç yapmazdım ya normalde. Ya birkaç kere yapmışlığım var. Önceden yapıyordum ama o zaman acemiydim. Şimdi acemi de değilim. Neyse arkadaşlar, üç saat önce kapatacağım demiştim. Fakat ben yayını açmamışım. Kusura bakmayın. Vallahi hani o kadar YouTube'dayım. Önceden yapıyordum ama o zaman acemiydim. Yayın, yayıncı değildim. Video çekiyordum. Şimdi bayağı da yayın açıyoruz. Neyse, olur böyle hatalar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir yayın olmuştur. Kanala abone olup like atmanız bizim için yeterlidir. Yorum yapın. Sizleri seviyoruz. Ve video gibi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar bu yayınları, biliyorsunuz. Biz bu yayınları kaldırmıyoruz. İstediğiniz gibi video çayınızı kahvenizi alıp üç saat izleyebilirsiniz yayını. Sizleri çok seviyorum. Sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.